Merhaba arkadaşlarım, merhaba arkadaşlarım. Küçük ailemize, küçük kanalımıza, Twinler Oyunda kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 mobil oynayacağız ve bunu bir takipçimizle oynayacağız arkadaşlar. Efe Yıldız adlı bir kardeşimizle arkadaşlık maçı yapacağız arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım doğrusu. Sıra sıra istediklerinizi yapmaya çalışıyoruz. Efe kardeşimiz karşısında maç yapacağız. İnşallah güzel bir maç olur diyoruz. Bağlantı durumu kontrol ediyor arkadaşlar. Efe kardeşim, buradan sana da hoş geldin diyorum. Sen bu videoyu izleyince kendini göreceksin zaten. Maçımız güncelleniyor arkadaşlar. Derece dönemiymiş kardeşimiz. Bakalım göreceğiz. Bizim kadromuz arkadaşlar B kondisyonlu oyuncularla çıkmayı tercih ettim ben. Rakip takımı bilmiyorum. Şöyle bakalım. Campbell'la Scholes formdaymış. Mbappe kötü formda. 2648 takım gücüyle oynuyor arkadaşımız. Efe kardeşimiz. Bakalım dostluk kazanacak arkadaşlar. Bu ilk serisi de ilk videosuydu bu serinin. Umarım güzel bir maç olur. Keyifli bir maç olur. Spiker benim arkadaşlar. Spikerliği ben yapıyorum. Umarım güzel bir maç olur dediğim gibi. Güzel bir maç olacak inşallah. Ve maça geçtik arkadaşlar. Efe kardeş ben olacak. Efe kardeşim, sana başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Valero aldı topu. Messi alamadık topu. Ben de heyecanlandım arkadaşlar. Gerçekten. İlk kez oynuyorum. Vera. Ronaldinho Gaúcho. Messi. Ronaldo vurdu topu ağlarda. Cristiano Ronaldo. Efe kardeşimizin karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 6. Golümüz geldi. Arkadaşlar, bunun gibi videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Efe kardeşim de başladı bu serimiz. İnşallah siz, bütün takipçilerimizle, bütün isteyen kardeşlerimizle oynayacağız. Top out'a çıktı. Bu serimizin ilk videosu Efe Yıldız kardeşimizle açtık serimizi. İnşallah isteyen herkesle oynayabileceğiz. Tek temennimiz bu arkadaşlar. Top Efe kardeşim de.
Dakika 11. 1-0 öndeyiz. Sıyrılamadı. Aldık topu. Iniesta. Ronaldinho. Ronaldo. Lewandowski kaçtı. Lewandowski vurdu topu ağlarda. Robert Lewandowski. 2-0 yaptı durumu. Valero. Koke. Çift baskıya top aldık. Lewandowski. Messi uzaklardan vurdu. Savunmaya çarptı ve top kornere çıktı. Ronaldinho. Orta geldi. Messi. Vuramadık. Cristiano Ronaldo. Ronaldo kaleci kurtardı. Üstüne gitti top. Üçüncü golümüze çok yaklaştık. Beckenbauer. Ronaldinho. Ve Lewandowski direkten döndü. Lewandowski olmadı. Olmadı. Maçı şu an üstünlükte biz götürüyoruz önde. 2-0 öndeyiz. Junior Moraes'e doğru Cafu. Donnarumma. Roberto Carlos. Savunma arkasına Lewandowski 3-0. 3-0. Robert Lewandowski attı golü ve 3-0'a geldi maç. Gerçekten domine ediyoruz oyunu. Lewandowski. Yine Lewandowski'nin önüne müthiş pas. Lewandowski. Kalecide kaldı top. 3-0 öndeyiz. Beckenbauer. Messi. Messi Ronaldo'nun önüne. Cristiano Ronaldo 4-0. 4-0 oldu maç. Efe kardeşim karşısında 4-0 öne geçiyoruz. Çok rahat bir mücadele. Önde baskımızı yaptık. Bir yere geri çekelim. Evet, topu kaptık şimdi. Patrick Vieira. Ronaldo. Ama Monteiro da kaldı. Kaleci Montero. Borja Valero. Ronaldinho bir plase deneyecek orada. Ronaldinho kaleci müthiş kurtardı. Gerçekten Ronaldinho Gacho müthiş vurdu topa. Ama kaleci topu rahatlıkla kurtaramadı. Topu çok güzel çeldi. Iniesta. Iniesta. Marcos Llorente topu çaldı. Ama ilk yarının müthiş düdüğü hakem tarafından verildi. Rakibimize şut çektirmedik. 9 şutumuz var kaleye.
Skor olarak da, oyun olarak da, yüzde olarak da öndeyiz. Ve ikinci yarıya biz başladık. Şöyle Messi'ye verelim. Messi. Lewandowski topu kontrol etti. Ronaldo. Meunier'de takılı top. Ronaldinho Gacho. Ronaldinho yine denedi. Yine kaleci kurtardı. Rakibi iyi terletti. Patrick Vieira. Lewandowski'ye bıraktı ama Lewandowski offside'da. Dakika 52. Skor 4-0. Rahat bir maç arıyoruz. Arkadaşlar, bayağıdır yine video gelmiyordu. Instagram sayfamızın tanıtımını yaptık dün. Dün o videoyu da izleyebilir. Twinler Oyunda Instagram sayfamıza gelebilirsiniz. Derken ama olmadı. Lionel Messi bir plase daha deneyecek oradan. Messi vurdu, Montero. Gerçekten çok güzel kurtardı Meunier. Meunier diyorum, Montero. Gerçekten. Koke. Iniesta. Cristiano Ronaldo. Oynamak istedi, olmadı. Kurt Zouma. Puyol. Puyol. Arkadaşlar, yarın GP'ye çok güzel top açılımları gelecek. Efe kardeşim de bu videoyu izleyecek. Güzel bir maç da oluyor. Valero. Valero topu ileri çıkarttı. Top Junior Moraes'te. Moraes. Yarın çok güzel top açılımları gelecek arkadaşlar, dediğim gibi. Mutlak top açın. Çok yüksek seviyeli Hollanda oyuncuları. Normal efsane kartlar gelecek. Cristiano Ronaldo. Sağ çekti, bıraktı, gol. 5-0. Cristiano Ronaldo. Çok güzel sarktı savunma arkasına. Ve skoru 5-0'a getirdi. Dakika 70. Çok rahat oynuyoruz. Şöyle Borja'yı tutalım. Marcos Llorente'ye verdi Efe kardeşim. Iniesta topu çaldı. Lewandowski'nin önüne. Lewandowski. Lewandowski. Çekti topu. Lewandowski, Montero kurtardı. Montero kurtardı Lewandowski'nin şutunu. Şimdi oyunu durdurduk arkadaşlar. Şöyle Lewandowski'mizin enerjisi bitmiş. Şöyle Romario'yu salalım. Orta sahada bir Ronaldinho takviyesi. Sağda Muhammed Salah takviyesi.
Rahat maç çıkarıyoruz ama oyuncular da yoruldu. Maradona içe bir orta yaptı. Bir kafa vuruşu, mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Patrick Vieira. Harika bir kafa vuruşu Fransız'dan. Patrick Vieira. Direğin içinden sekti top. Skoru 6-0'a getirdi. Patrick Vieira. Tielemans. Tielemans mücadelesini bırakmadı topu. Junior Moraes. Junior Moraes bıraktı. Hala top Junior Moraes'te, taç. David Alaba taç atışını kullandı. Llorente ve Patrick Vieira. Muhammed Salah. Muhammed Salah, Romario hareketlendi oraya. Romario Ronaldo'yu bıraktı. Ronaldo bir pas daha düşündü ama geçmedi savunmadan top. Taç bizde, dakika 83. Taçımızı kullandık. Iniesta Maradona'yı oynamak istedi. Maradona. Maradona ikili baskıyla alabileceğiz mi o topu aldık. Aldık topu. Romario. Muhammed Salah sağ ayağıyla, Salah vurdu. Sağ ayağıyla denedi şansını ama olmadı. Cafu. Muhammed Salah bir plase dışarıda Salah. Muhammed Salah topu dışarı yolladı. Gerçekten çok güzel gördü kaleyi ama etkisiz bir şut oldu. Montero başlattı topu. Ronaldo ayağını koydu. Artı 3 verdi hakem. Faul dedi hakem. Ronaldo topu çaldı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ve topu uzaklaştırdık. Ve maç bitti arkadaşlar. Efe kardeşimizi çok üzücü ve çok sinir bozucu bir skorla 6-0 yendik. 16 tane şut çektik. 13 isabetli 6 gol. Kardeşimize şut çektirmedik maçta ama en çok o topla Efe kardeşim oynadı. Kardeşimizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel oynadık. Kardeşimize nefes bile aldırmadık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu video bu kadardı. Daha farklı içerikler istiyorsanız PES Mobile olsun, başka oyunlar olsun. Bizlerle PES Mobile oynamak isterseniz bekleriz arkadaşlar. Twinler alt tire oyunda yazarak Instagram adresimize ulaşabilir, takip edebilirsiniz. Bütün duyuruları artık oradan yapacağız. Ve bizde maç yapmak isterseniz DM yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar bize. Tekrardan söylüyorum. Videoyu da burada bitireyim. Bu çok uzamasın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.